Şöyle bir hayal edin. Paslanmış bir tekerlekli sandalye, koridorları baştan başa sarmış sarmaşıklar ve rüzgarın uğuldadığı bomboş odalar. Terk edilmiş hastaneler hepimizde hem bir ürperti hem de dayanılmaz bir merak uyandırır, değil mi? Bir zamanlar hayatın ve ölümün merkezi olan bu devasa anıtların o sessiz duvarları acaba bize ne fısıldıyor? Hadi gelin bu çürüyen sarayların gizemli dünyasına birlikte dalalım.
Bu mekanlara sadece birer taş ve harç yığını olarak bakmamak lazım. Buralar insanın en temel mücadelesinin, o hayatta kalma savaşının verildiği arenalardı. Yaşamla ölümün, umutla çaresizliğin kol kola gezdiği yerlerdi. Düşünsenize, oradaki her bir oda, kim bilir kaç bin tane anlatılmamış hikayenin sessiz tanığı.
Şimdi gelin en başa dönelim. Bu muhteşem binalar neden yapıldı? Asıl amaçları neydi? Göreceksiniz ki mesele sadece tedavi etmek değil, çok daha fazlasıydı. Adeta umut aşılamak için tasarlanmışlardı.
Hikayemiz iki farklı coğrafyada ama aynı idealle yükselen iki şifa sarayında başlıyor. Biri Almanya'daki görkemli Beelitz, diğeri ise Türkiye'nin ilk sanatoryumu olan Heybeliada. Aralarında yüzlerce kilometre olsa da ortak bir düşmanları vardı. O dönemin en amansız katili, verem. İşte bu iki yapı da o karanlığa karşı birer umut kalesi olarak inşa edildi. Tedavi dediğimiz şey o zamanlar sadece ilaç vermekten ibaret değildi. O dönem için resmen devrim niteliğinde bütüncül diyebileceğimiz bir yaklaşım vardı. Temiz orman havasının doğrudan odalara pompalandığını, hastaların bol bol güneş ışığı aldığı, en iyi gıdalarla beslendiği bir sistem düşünün. Amaç sadece hastalığı yenmek değildi, ruhu ve bedeni bir bütün olarak ayağa kaldırmaktı.
Hatta iyileşme binanın duvarlarından başlıyordu. Mimari tedavinin ayrılmaz bir parçasıydı. Mesela Beelitz'teki şu pencereye bir bakın. Farklı inançlara ait semboller hastalara manevi bir destek ve huzur vermek için bir araya getirilmiş. Yani binanın her bir taşı, her bir camı hastalara adeta yalnız değilsin diye fısıldıyordu.
Ama madalyonun bir de öbür yüzü vardı. Bu pırıl pırıl şifa saraylarının hemen yanı başında toplumun görmezden geldiği, unuttuğu insanların kapatıldığı kapkaranlık bir gerçek uzanıyordu. Tımarhanelerin o soğuk gölgesi.
Şimdi size bir sayı vereceğim, tüyler ürpertici bir sayı. elli dört bin. Bu, o dönemdeki tipik bir akıl hastanesinin ömrü boyunca kapısından içeri aldığı insan sayısı. elli dört bin hayat, elli dört bin farklı hikaye.
Peki bu kapıdan giren elli dört bin kişiden kaçı iyileşip de evine dönebildi dersiniz? Cevap mı? Kocaman bir sıfır. Evet, hiçbiri. Çünkü buralar bir şifa merkezi değil, umudun tamamen tükendiği bir son duraktı.
Hani o sanatoryumların umut dolu koridorları vardı ya, işte buralar tam tersi, tam bir çaresizlik ve dehşet yuvasıydı. Sırf ailelerine zorluk çıkardıkları için kapatılan akli dengesi yerinde kadınlar mı dersiniz, tedavi adı altında yapılan korkunç deneyler mi? Mantenoni gibi yerlerde yüzlerce insanın hayatını kaybetmesine yol açan bu uygulamalar gerçekten de insanlık tarihinin en karanlık sayfalarından biri. İyi de ne oldu? Nasıl oldu da hem o umut dolu şifa sarayları hem de bu korkunç tımarhaneler, bu devasa komplekslerin hepsi birer birer boşaldı? Neden hepsi terk edildi? Bu devlerin çöküşü aslında tam bir mükemmel fırtınanın sonucuydu. Üç büyük dalga bu binaları aynı anda vurdu. Birincisi, tıptaki mucizevi gelişmeler. Streptomisin gibi antibiyotikler bulundu ve verem artık ölümcül bir hastalık olmaktan çıktı. Haliyle sanatoryumlara gerek kalmadı. İkincisi, zihniyet değişti. İnsanları dev kurumlara kapatma fikri artık barbarca görülmeye başlandı. Ve üçüncüsü, tabii ki en kaçınılmaz olanı, para. Bu devasa yapıları ayakta tutacak ekonomik güç ve siyasi irade artık yoktu. Bu binalar sessizliğe gömüldüğünde arkalarında sadece hayalet hikayeleri ve anılar bırakmadılar. Asıl mirasları çok daha sinsi, gözle görülmeyen ama bir o kadar da ölümcül bir tehlikeydi. Peki sizce bu harabelerin içindeki en büyük tehlike ne olabilir? Hani şu dilden dile dolaşan hayalet öyküleri mi? Yoksa duvarların arasına sinmiş, çok daha gerçek, çok daha sinsi bir katil mi? İşte o sinsi katilin adı asbest. Bir zamanlar binaları yangından korusun diye kullanılan, adeta bir mucize malzeme olarak görülen bu madde, şimdi o çürüyen duvarların arasında pusuya yatmış sessiz bir katil. Yani koruma için kullanılan bir şeyin ölümcül bir mirasa dönüşmesi ne kadar ironik, değil mi? Tehlike tam olarak nerede başlıyor biliyor musunuz? O çürüyen yapılardan havaya karışan ve gözle göremediğimiz o mikroskobik lifleri soluduğumuz anda. Bilimsel çalışmalar da gösteriyor ki, özellikle bu liflerin uzun olanları ciğerlerimize bir kez saplandı mı, mezotelyoma gibi tedavisi çok zor kanserlere yol açabiliyor. Yani bu harabelerdeki en korkunç hayalet aslında soluduğumuz havanın ta kendisi olabilir. Bütün bunlar bizi günümüze, yani bu tarihi binaların geleceği için verilen o büyük mücadeleye getiriyor. Ve bu savaşın en canlı, en çarpıcı örneği de şu anda Türkiye'de Heybeliada Sanatoryumunda yaşanıyor. Heybeliada'nın son yirmi yılına baktığımızda sanki bir film senaryosu gibi. iki bin beşte kapılarını kapatıyor, birkaç yıl sonra büyük bir yangınla sarsılıyor, sonra bir bakıyoruz arazinin kontrolü Sağlık Bakanlığı'ndan alınıp Diyanet'e devredilmiş. Ama durum bitmedi. Yüksek Mahkeme devreye girip bu devir yasalara aykırı diyerek kararı iptal ediyor. Bina adeta farklı vizyonların ortasında kalmış bir savaş alanına dönmüş durumda. İşte Heybeliada'nın geleceği tam da böyle bir yol ayrımında.
Bir tarafta burası bir kültür mirasıdır, halka ait bir sağlık merkezi olarak yeniden canlandırılmalı diyenler var. Diğer tarafta ise o paha biçilmez araziyi bambaşka bir amaca, bir dini eğitim merkezine dönüştürmek isteyenler. Bu savaş sadece bir binanın değil, hepimizin ortak belleğinin geleceği için veriliyor.
Ve sonunda dönüp dolaşıp hep aynı temel soruya geliyoruz. Bu harabelere karşı bizim sorumluluğumuz ne? Onları içlerinde barındırdıkları asbest gibi tehlikelerle birlikte bir an önce yıkıp ortadan kaldırmalı mıyız? Yoksa hem büyük umutların hem de derin acıların yaşandığı bu duvarları tüm o karmaşık ve zorlu geçmişleriyle birlikte koruyup geleceğe taşımak zorunda mıyız? Bu soruya vereceğimiz cevap aslında sadece bu binalara değil, kendi tarihimize nasıl baktığımızı da ortaya koyacak.